Herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Abi isim neydi sizin?
Yaşar.
Yaşar abinin evine geldik. Su kaçağı varmış. Uzun zamandır da ciddi bir mücadele verip olayı çözemiyormuşlar.
Dertliyiz.
Gelen tesisatçılar da gelmiyormuşlar.
Aynen öyle.
Arıyormuş. Geleceğim diyormuş. Sonra telefonu kapatıyormuş. Öyle bir sorun yaşamış. Bizde öyle bir şey asla olmaz.
Evin sigortası da var.
Gelecek dediğimiz anda geliriz. Olayı çözeriz. Şimdi su kaçağı, ben su kaçağını aşağı yukarı tahmin ediyorum abi. Test pompasından bağladım. Sıcak suyunda kaçak yok. Soğuk suyunda kaçak var.
Eyvallah.
Şimdi ben bunu bulacağım. Söylemek istediğim bir şey varsa söyle. Sonra ben devam edeceğim.
Söylemek istediğim bir şey yok. Yaparsan Allah razı olsun.
Yapacağım. Gel.
Şuradan bir kere özellikle kaçırmıyorum. Sigortalı olduğu halde.
Evet dostlar, ben bu konuya bir girmek istiyorum. Evinizde sigorta varsa bizi arayabilirsiniz. Biz gelip işlemi yapıp faturamızı kestikten sonra siz sigortadan paranızı alabilirsiniz. Sakın yok illa sigortanın elemanı gelecek, bilmem ne gelecek, öyle bir şey yok. Eğer eve gelen firma resmi bir firmaysa, faturası kaşesi varsa problem olmaz. İşi yaptırırsın, parasını ödersin. O faturayla da sigortadan paranı her türlü alırsın. Sakın o sigortaların yok biz gelecek, elemanım gelecek, bilmem ne gelecek, böyle muhabbetleri hiç uzatmayın. Evinizde su mu patladı, elektrik mi patladı, kapı mı kırıldı, eviniz kaskoluysa çağırın. Ustayı gelsin yapsın, faturasını alın elinize. O sigorta size her türlü onu ödeyecek. Sigorta şirketleri bu işi uzatıyorlar. Bu konuya değindiğinde iyi oldu.
Evet, özellikle tabii tabii.
Uzatmasınlar abi. Vatandaşın işi çözülsün. Neyse devam edelim abi, gel. Şimdi gelin hep beraber, sigorta gelmiş bulamamış. Ya sigortanın ismini de vermiyorum. Herhangi bir sigorta. Yani kimseyi burada töhmet altında da bırakmıyorum. Bildiğim bir tane kasko şirketi. İsmini de vermiyorum. Gel hep beraber burada su kaçağı arayalım. Buradan soğuktan ben test pompasını bağladım. Buradan hafiften basıyorum. Göster beni.
Şuraya geçebilirim.
Geç.
Şuranın da altı Allah'tan yüksekmiş. Tam dibinin testini yapabileceğim. Şuradan şüphelendim ben zaten.
Evet dostlarım, kaçak tam şu dolabın dibinde. Şimdi biz bu dolabın altındakini abiyle anlaşırsak tamirat şeyini kırıp onarımı da yapacağız. Kırdığım yeri de size göstermiş olacağım. Şimdi tam dipte olduğu için orayı gösteremiyorum.
Bak buradan çıktı, gördün mü?
Bu dolabın altında.
Buradan çıktı.
Evet dostlarım, şu an biz buradan dolabımızı söktük. Banyo dolabımızı, el yıkama dolabımızı. Su kaçağı dediğimiz yerde çıktı. Gel abi göster. Yaklaştır, ben bana ver göstereyim. Dostlarım, su kaçağı dediğimiz gibi musluğun altında bulduk. Bak şöyle göstereyim. Su kaçağı tam olarak burada. Bak şöyle ışık tutayım. Görmüş olduğunuz gibi su kaçağı tek. Şu tutsana, telefonun ışığını yapsana görünsün. Heh. Dostlar görmüş olduğunuz gibi kaçak tam bu alt dip noktada. Şimdi tam dediğimiz noktada su kaçağı çıktı. Doğru mudur abicim? Tam dediğimiz yer değil mi?
Doğrudur, evet.
Şimdi dostlar biz bunu onarım yapacağız. En sonunda onarım yapmış halini size gösteririm. Yani fotoğraf, bir küçük video çeker atarım. Olayı bitirmiş oluruz. Gel.
Evet, iki sefer sigorta ekspertizi gelmesine rağmen tespit edemediği su kaçağını Macit Tesisat sağ olsun gelip bir seferde tespit etti.
Abi çok teşekkür ederim.
Böylelikle herkese tavsiye edebiliriz.
Su kaçağının olduğu yeri az önce gösterdim size. Ben burayı kırdım, açtım. Abi dedi ki burada bir ufak bir sadece değişmeyen mavi boru var. Şu arkadan itibaren. Ben de burayı da açtım. Buradan mavi boruyu komple değiştirip abi bu dertten tamamen ömür boyu kurtaracağız inşallah.
Müteahhit zamanından kalan mavi borular artık ömrünü tamamlamış.
Burayı kır. Sen bu tesisatı değiştirdin. Sadece şey kaldı değil mi?
Evet, bir tek burası kalmıştı.
Burası kalmıştı. Patlak da buradan çıktı.
Patlak da buradan çıktı.
Tamam. Tamam abi. Şimdi burayı da komple değiştirelim. Bu dertten kurtar. Evet dostlar. Şöyle göstereyim. Şuradaki az önce size bahsettiğim mavi boruları komple değiştirdik. Burayı göster. Bir de burayı göster. Arkadaşlar bizlere ulaşmak için macitusta.com, macittesisat.com adreslerinden ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında bilgilerimiz var. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Söylemek istediğin son bir şey varsa söyle abi.
Evet, arkadaşların ellerine sağlık. İnşallah bu dertten de tamamen sonsuza kadar kurtulduk herhalde.
Kurtardım. Videoyu yayınlayabilir miyim?
Yani yayınlayabilirsin tabii ki, sıkıntı yok.
Tamam. Hoşça kalın dostlar.